Arkadaşlar montaja başlıyorum. İlk önce arka taşıyıcı salıncağı montaj edeceğim. Şöyle gördüğünüz şu kısımlar falan var. Bunları güzelce yağladım. Bu amortisörün tam şuraya bağlandığında şurayı öpecek yerleri, yani şuralara geçen yerler. Şu kısımlara. Bunları güzelce yağladım. Daha sonra şuraları da yağladım. Şu iç kısımları var. Bakın burada şeyler var. Tam odaklayabilecek mi? Şöyle biraz da uzak tutayım. Heh. Görmüş olduğunuz iç kısımlardaki bilyaları da yağladım gres yağıyla. Şimdi montajını yapacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş başlıyoruz toplamaya. Lastikler de hazır zaten. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi amortisörü taktım. Şuradan bir cıvatası var. Onun haricinde şuradan şu aşağı kısma bağlanıyor. Daha sonra şuradan gelen kısım da bu arka taşıyıcıya bağlanıyor arkadaşlar. Şu anda taşıyıcı ve amortisör montalama işlemimiz tamam. Şimdi sırada ne var? Sırada ön amortisörler. Ondan sonra en son lastikler takılacak. Arkadaşlar motorun son hali bu şekilde. Aşağı indirdim artık. Lastikler takıldı. Bu amortisörleri taktım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Son hali bu. Şu anda aşağı indirmiş bulunmaktayım. Şasenin son görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sırada motoru oturtturacağım. Onun dışında yapacağımız diğer tesisatı falan döşeyeceğiz. Artık yere indirdik. Gerisi Allah'ın izniyle kolay arkadaşlar. Arkadaşlar motor montajı da tamam. Şöyle gösterdim size. Şimdi sıra geldi tesisatı döşemeye. Tesisatı da döşedikten sonra motor çalışır hale gelecek inşallah. Bütün gösterge panelini falan her şeyini takacağız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdilik durum böyle. Motoru da koymuş olduk şasiye. Görüntü bu. Arkadaşlar motorun tesisatını yavaş yavaş döşüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size.
Şimdilik görmüş olduğunuz gibi tesisatta birçok şeyi hallettim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elciklerin bu tutan kısmını boyadım. Gidonları. Şöyle göstereyim size, net tam netlemiyor ama. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Bu sol elciyi takarken, yani bu sol gidon kısmını takarken şu civatası kırıldı arkadaşlar. Ben şöyle geçici olarak orayı deldim ve diş çekme aparatım olmadığı için şimdilik bu şekilde bırakıyorum. Böyle ufak bir civatayla tutturdum geçici olarak. Normalde şöyle olması lazım. Şunun gibi olması lazım normalde. Netlesin ha. Şunun gibi somun alyan başlı olması lazım vidanın. Onu temin edip oraya bir diş çektirene kadar böyle tutturdum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel oldu gidonlar. Çok güzel duruyor. Renk olarak da harika oldu. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi bu fren pedallarını, fren merkezini vesaire takıyorum ama şu halini görüyorsunuz. Rezil bir halde. Bunları mecburen şöyle fırçalı bir şekilde boya sökücüyü sürdüm ama fazla etki etmedi. Fırçalayarak bu şekilde sökmeye çalışıyorum. Şimdi bu hali şöyle göstereyim size şu halini. Evet, görüyorsunuz. Rezillik içinde. Şimdi inşallah böyle bir temizlik yapıyorum. Daha sonra temizledikten sonraki hallerini de göstereceğim size. Yani bir kademe kademe ilerliyorum arkadaşlar. Hani parçayı takmadan önce temizleyip takıyorum. Böyle daha iyi oldu. Hem daha temiz oluyor, daha güzel oluyor. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Sonucu sizle tekrar paylaşacağım. Arkadaşlar elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Son halleri bu parçaların. Bazı yerlerinde boya artıkları kaldı. Artık onları da küçük zımparayla falan gidermeye çalışacağım. Sonuç bu arkadaşlar. Şu anda motorun son hali bu. Şöyle göstereyim. Daha önceki videoyu izleyenler egzozun arkadan uzun olduğunu hatırlar. Bunu şuradan kestim arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Görüntü bu arkadaşlar egzozda. Egzozun şu arka tarafına, şurasına kaynak yaptım şu sacı. Böyle normalde bant şeklinde sarmışlar etrafını. Daha sonra oraya vidalamışlardı. Ben bu şekilde bir şey yaptım. Şimdilik bunları yaptım. Ek olarak şu ayaklıkları taktım. Fren merkezini taktım. Arka fren merkeziyle ayaklarını. Ondan sonra şöyle göstereyim size. Sol vites kolunu taktım. Ayaklığı falan da güzelce taktım, montaj ettim. Temizledim zaten onları. Zincir takılı ama şu anda tam oturtturmadım yerine. Şöyle duruyor. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki işlem şeyi bekliyorum. Bir Marmaris'ten sağ olsun Nuri kardeşimizden bir sipariş verdik. O da herhalde kargoda bir sıkıntı çıkmış. Onu arka diski bekliyorum. Arka fren sistemini falan takacağım. Büyük bir ihtimal yarın ön tarafın fren mekanizmasını falan takacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu kaliperleri görüyorsunuz. Şu ön kaliper. Bunun balatasını değiştireceğim. Monero marka balataya ulaşabildim. Şöyle göstereyim. Monero Gold diye. Balatalar burada arkadaşlar. Şimdi bunları takacağım. Biraz daha kaliteli bir şeyler bulabilirdik ama şimdilik bunlara ulaşabildim en hızlı şekilde. Şimdi bunları takacağım. Nasıl değiştirildiğini de göstermiş olacağım size. Şimdi şurada şöyle bir pim var. Bu pimi şöyle netlesin. Bu pimi çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Şurada şöyle tutuyor bakın. Hemen göstereyim size. Evet, pim şu. Şöyle göstereyim. Şöyle bir pim. Bunu çıkardık. Daha sonra bu pim çıktıktan sonra şu görmüş olduğunuz kısımdan şuradan itekliyorsunuz. Şuradan alıyorsunuz bu saplamayı. Evet, şöyle gösterdim. Balatalar şöyle çıkıyor zaten. Direkt şöyle alıyorsunuz. Aslında balataların durumu iyiye benziyor. Daha tam yenmemiş. Bunları kullanabilirim aslında. Yenisini takmadan, çünkü yenisiyle arasında o kadar aşırı bir fark yok. Bunlar ne kullanmış? Marka olarak şöyle bir üstünü kazımam lazım.
Evet, Brenta. Brenta markası. Brenta diye bir şey kullanmışlar. Normalde iyiye benziyor ama kullanabiliriz, değiştirebiliriz ama değiştirelim gitsin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir test edelim, doğru mu? Evet. Şunu da şununla test edelim. Doğru. Şimdi güzelce montaj işlemini yapabiliriz arkadaşlar. Montaj çok basit. Montajdan önce ben şunu bir temizleyeceğim. Sağını solunu. Ondan sonra devam ederiz. Görmüş olduğunuz frenlerin iticileri var burada. Hidrolik iticileri. Bunları geri çektirmemiz lazım. Bunun için de bir tane şuraya civata ayarlayacağım ben. Oradan sıkarak bunları ileri tekleyeceğim. Öyle bir ufak bir aparat yapacağım kendime şimdi geçici olarak. Evet arkadaşlar, iş başa düşünce şöyle bir itici yapmak zorunda kaldım. Şu görmüş olduğunuz şöyle delikli bir demire çift taraflı şöyle uzun bir vida ayarladım arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyorsunuz derseniz şöyle göstereceğim size şimdi. Şimdi arkadaşlar şu diğer tarafını yaptım, bakın. Şu diğer tarafı aşağıda. Şöyle göstereyim, tam görünüyor mu? Bakın. Şu yukarıda bakın, daha aşağı inmemiş. Bunu tam aşağı kadar indirdim. Çünkü böyle yapmazsanız diske takma şansınız yok. Şöyle göstereyim, daha net görünüyor. Şimdi bunu da aynı şunun gibi aşağı indireceğiz. Bunu elle itekleme gibi bir şansınız yok hidrolik olduğu için. Şöyle sıkıyorum bakın. Şu alttaki civatayı tutmanız lazım ki bu civata sonuna kadar otursun. Yoksa diğer türlü olmaz. Evet, çektirme var. Bu da ittirme arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem şu. Şu alttaki civatayı tutmamız gerekiyor. Yani şu alttaki civatayı anahtarla tutmamız gerekiyor. Sabit kalması gerekiyor. Daha sonra çevirmeye başlayacağız. Şimdi bu kaç mesela? 12 anahtar. 12 lokmamızla çevirme işlemini yapacağım arkadaşlar. 13'müş bu. 13 lokmayla. Şimdi şöyle göstereyim yaparken. Şöyle tuttum yine alttan.
Evet. Şimdi itekledi ve işlemi tamam bitirdim. Yani mantık ne? Şu aşağıdaki cıvata dönmeyecek arkadaşlar. Şuradan boşluğu ayarlayacaksınız. O şekilde ittirme işlemini yapacaksınız. En son sökerken de şu civatayı en üste alın. Şöyle. Alttan yine tutturun bu şekilde. Gayet basit bir mantık. Bir tane civatayla işinizi görebilirsiniz. Bir tane de demiriniz olacak tabi. Şimdi sökme işlemini yapıyorum. Yukarıyı boşa aldım. Gevşettim. Şu şekilde hemen alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi daha önce burası aşağıdaydı, burası yukarıdaydı. Şimdi ikisi de aşağı inmiş oldu. Bu şekilde iticiyi de nasıl yapacağınızı gösterdim. Şöyle bir tane demir, bu kadar büyük olmasına gerek yok. Bu kadar fazla büyük olmasına gerek yok. Şöyle de bir tane itecek şekilde bir tane saplama civata veya işte somunlu civata nasıl derseniz. Önemli olan şuradan deliğinin olup, yani bu parçanın bu kadar büyük olmasına gerek yok. Şu kadar, yani şurayı tutacak şekilde, şöyle küçük bir parça da olsa yeter. Şuradan destek alacak şekilde. Bu şekilde itici de nasıl yapılır onu da görmüş oldunuz. Bu şekilde balataları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Arka balata kaliperini taktım ben. Balatalarını falan taktım. Güzelce yerine oturtturdum. Şimdi sıra ön tarafı takmakta arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi fren merkezini temizliyorum. İçinden çok az böyle bir tortular falan var. Şöyle göstereyim. Şu şırınga yardımıyla bunları çekiyorum. Şöyle dayıyorum arkadaşlar dibine. Böyle çekiyorum hızlı bir şekilde. O pisliği alıyorum arkadaşlar. O şu dibinde bayağı bir tortu vardı. Ben temizledim. Size de göstermek istedim. Bunu mutlaka temizleyin arkadaşlar. Temizlemezseniz tıkanmalara neden olabilir. Bu tortuları muhakkak alın dibindeki. Zaten şöyle küçücük deliklerden işlem yapıyor biliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi fren hidroliğini koyacağım şimdi. Arkaya koydum. Fren hidroliği değiştirirken de arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer sıfırdan boşalmış haldeyken değiştirirken şöyle bir gene şırıngadan yardım almanız lazım. Aşağıdan şu tahliye vanası, daha doğrusu hava alma civatası var şurada. Buradan bir tane hortum yardımıyla buna bir hortum bağlıyorsunuz ağzına. Buradan yukarıdan şu kısımdan koyuyorsunuz hidroliği. Buradan çektiriyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle içerideki havayı alıyorsunuz ve sıfırdan hidrolik koymuş oluyorsunuz.
Bunu da bu şekilde böyle bir bilgi vermiş olayım. Şu anda ben hidroliğini daha koymadım. Temizlik aşamasındayım. Temizliği yaptıktan sonra dediğim gibi şuradan yukarıdan koyup buradan çektireceğim. Daha doğrusu şu yukarıdan aşağı akış olduğu için gene yavaş yavaş gelir ama gene de havayı hızlı almak için bunu kullanmanız lazım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz pırıl pırıl oldu. Ancak bu kadar yapabiliyorum. Herhangi bir yabancı madde sıkamıyorum içine. Sıkıntı olmaması açısından. Şimdi nasıl hidrolik koyacağımızı göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Şimdi hidrolik nasıl koyacağız ve devamında nasıl bir işlem yapacağız onu göstereceğim. Şimdi herkes size internetten gördükleriyle video çeker yayınlar. Ben başıma gelenleri çekiyorum. Yani bir nevi sizin de başınıza gelebilecek şeyleri çekiyorum. Hani sıfırdan nasıl hidrolik konulup nasıl havası alınır onu göstereceğim size. Yavaş yavaş ekliyorum. Şöyle yeterli. Şimdi arkadaşlar bu aşağıdan civatayı açtığım zaman kendisi yavaş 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 azalacak. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar seviye. Şuradan civatayı açıyorum. Şimdi bu işe gönül vermiş genç arkadaşlar var. Uğraşanlar var. Onlara faydalı olmak için çekiyorum bu videoyu. Ha, 11'miş herhalde burası. 11, evet. Şimdi yer çekimi nedeniyle az da olsa aşağıya akış başlayacak. Biz de bir yandan dediğim sistemle çekiş yaptıracağız. Şuradan hafiften bir akış oldu. Şimdi ne kadar uğraşsak da çok az, böyle hafif hafif gidiyor. Benim dediğim sistemle şimdi arkadaşlar çekimi göreceksiniz. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bunu şu şekilde yaptım. Buradan şırınga yardımıyla çekiş yapacağız. Evet, azalmaya başladı. Evet, şu anda orayı göstereyim size. İçerideki havayı alıyorum ben şu an.
Evet arkadaşlar. Gördünüz. Neredeyse tamamen hepsini çektim. Şimdi hiç kalmadı. Şimdi tekrar ilave edip tekrar çekime devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle gidişini siz de izleyin. Şöyle yapayım. Ben aşağıdan çekerken siz de hidroliğin nasıl aktığını izleyin buradan. Şimdi doldurdum. Aşağıdan çekiş yapacağım. Evet, çekiyorum yavaş yavaş. Sesi duydunuz değil mi? İçerideki havayı çektim. Evet arkadaşlar, biraz önce <laughs> telefona sıçradı hafiften. Onun için durdurmak zorunda kaldım videoyu. Şimdi tekrar ekliyorum. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Sizi ekrana da şöyle yanaştırayım. Şöyle göstereyim size. Bakın doldurdum. Neredeyse ağzına kadar doldu. Şimdi aşağıdan şırıngayla çekeceğim onu. Evet. Çekim işlemine başlıyorum. Elime şu bezimi alayım. Evet arkadaşlar bakın. Hava ile beraber geliyor. Köpüre köpüre geliyor arkadaşlar. O aradaki havayı böylelikle boşaltacağız. Evet. Şimdi hidroliğimiz de bayağı pislendi arkadaşlar, bakın. Bayağı pislik varmış. Bunu başka bir kaba alacağım. Daha sonra tekrar devam edeceğim. Bu hidrolikle çalışamayız çünkü.
Bu şekilde yaparak sistemin havasını alacaksınız en son ve işlem bitmiş olacak arkadaşlar. Bu da size benden bir akıl olsun. Görmüş olduğunuz gibi çektirdim. Bütün içindeki pisliği aldım. <clears throat> Boşalttım. Şimdi ne yaptım? Buradan doldurdum. Aşağıdan bununla çektim ve içindeki bütün hortumdaki pisliği de almış oldum. Tekrar şimdi yenileyip en son havasını alacağım arkadaşlar. Bu şekilde hem toplarken hem de böyle bir faydalı da bir bilgi vermiş olayım size.